Bizim yaşam tarzımız bu kızım. Hiç şeyini, doğallığını bozmadım binanın.
Çok güzel valla.
He.
Lavabo içeride mi?
Seni pazara bırakalım mı? Bırakacak mı? Ha, evet.
Patlıcanları böyle doğrarsın bak. Böyle kızartırsın. Kaselere doldurursun. Atar, atarsın dondurucuya. Kışın yersin.
Peki. Şu an kaç kilo patlıcan çığırtacaksın?
Üç kilo var.
üç kilo var.
Elime geçtikçe yapacağım işte. Biberleri kızartacağım. Bunları kızartacağım.
Peki patlıcanları alıyor musun yoksa pazardan mı?
Yok yok, kızımın bahçesi var da. O getirip geliyor.
Evet, bir güzel bir de köz ateşinde yapıyorsun.
Ha. Ateşte yapıyoruz. Biz e, tüp kullanmayız biz.
Her şeyinizi ateşte yapıyorsunuz.
Her şeyim ateşte dur.
Peki sırada ne var? Neleri yapacaksın?
Şimdi bugünlük patlıcan közledim.
Tamam.
Onları koydum soğutmaya. Onları koyacağım dolaba. Bunları yapacağım. Bunları koyacağım. Kız bir daha daha bahçe toplarsa yine yapacağım.
Bunlar bittikten sonra ne yapacaksın?
Ondan sonra tamam gari.
Biber, biber kızartıp koyacak mısın?
Biber kızartacağım işte. Onları da koyacağım bunun içine. Üstüne de acı biber koyacağım. Kışın sen yeme ben yiyeyim.
<laughs> Zaten ben yemeyeceğim gibi görünüyor. Sen yiyeceksin ana. <laughs>
<laughs> Gel beraber yiyelim. <laughs>
Tamam, biz kışa tekrar gelelim çığırtman için.
İnşallah. İnşallah buyurun gelin. Her zaman buyurun gelin kızım.
Onun dışında köyde neler yapıyorsun ana?
Dedemden aylak kaldık mı oduna gidiyoruz. Eve geliyoruz. Hiç kimsenin yanına gitmiyorum. Evdeyim.
Odun yükleyip getiriyorsun.
Hayır, arabaya sarıyorum. Dedem ameliyatlı. Ben ameliyatlı. Yavaş yavaş gidiyoruz dağlara. Odun getiriyoruz. Azıcık geziyoruz. Azıcık zeytin ekmek koyuyoruz. Orada yiyip geliyoruz. Buz gibi çeşmenin başında.
Piknik yapıyorsunuz.
Tabii.
Sen de de sevdalanıp mı geldin? Ne yaptın?
Aşık oldum kızım ben ona.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Kaçtım ben ona.
Kaçtın.
Kaçtım ya.
Bize bir anlat, nasıl kaçtın? Nasıl oldu öyle? Nasıl sevdalandın?
Anam hastanedeydi kızım. Saman çuvalını attım da kaçtım ben ona.
Saman çuvalın içine mi girdin sen?
Saman çuvalını yüklendim, eşeğe saman getiriyorum. Bu da karşımdan geldi. Attım saman çuvalını, kaçtım.
Öyle kolay.
Tabii çok kolay.
Gel dedin geldi.
Gel, o geldi zaten. Annem de hastanede. Kimse görmedi bizi, bindik arabaya hadi. Tabii zahmetli olmama.
Sen nasıl yapıyorsun teyzem ya? İlk başta ne yapıyorsun? Soyuyor mu? Kesiyorsun?
Böyle soyuyorum, bırakıyorum. Ondan sonra böyle böyle doğruyorum. Kıvırıyorum böyle şeylerini. Ondan sonra kızartıyorum işte. Kaselere dolduruyorum. Atıyorum dondurucuya. Kışın hazır yemek.
Peki anne acısı gidiyor mu böyle yani suya batırmadan nasıl oluyor?
Acı değil daha bu, çekirdekli değil.
Hmm.
Çekirdekli olursa o zaman acı olur. O zaman böyle yapınca üstüne bir tuz atarsın, onun kara suyu akar. Sıkarsın, ondan sonra kızartırsın.
Tarhanaları yaptın mı?
Yapmadım daha.
Onun süresi ne zaman? Tarhanalar.
Ağustos'ta.
Ağustos.
Ağustos on beş dedi mi? Makarnayı keseriz, tarhanayı yaparız, salçaları yaparız. Deve kancası gibi koş koşuya iş yaparız.
Deve karıncası gibi. <laughs>